Önemli olan bir şey söylemeyecek misin? Nereye gideceğiz?
Hayatım yemek yerken anlatacağım dedim ya. Ayrıca gidince görürsün. Sen hazır mısın? Çıkalım mı?
Böyle gelsem olmaz mı?
Olur. Sen her halinle güzelsin bir tanem.
Teşekkür ederim.
Anne.
Anneciğim. Ay Nihat, Asya'yı ne yapacağız?
Ha. Ben hallederim. Prensesim. Oh.
Hadi baba birlikte oynayalım.
Ama şimdi bizim annenle bir işimiz var. Dışarı çıkmamız lazım.
Ya ben kiminle oynayacağım o zaman?
Zehra ablanla oynarsın. Ayrıca seni parka falan götürür.
Yaşasın, parka gideceğiz.
Ya Nihat'cığım aşk olsun. Ya böyle emrivaki olur mu? Ya Zehra'nın işi varsa?
Ya hayatım bir sorsan. Bak Asya ne kadar sevindi. Ayrıca Zehra seni kırmaz.
Hey, zaten bana başka seçenek bırakmadınız. Ama ben bunu yazdım bir kenara, alacağım olsun.
Hadi bir tane.
Tamam, gidiyorum. Hemen geleceğim.
Tamam bu iş. Çak.
Gelebilir miyim?
Tabii gel lütfen.
Abim çıktı mı?
Hı hı, çıktı.
Zehracığım bizim Nihat'la dışarıda küçük bir işimiz vardı da. Asya, yani eğer müsait olursan Asya'yı parka götürebilir misin diyecektim. Eğer işi falan varsa hiç sorun değil.
Götürürüm tabii, seve seve.
Ya çok sağ ol.
Şimdi olmaz. Ben durumu ayarlayıp sana haber vereceğim. <clears throat> Tamam o zaman. Kolay gelsin, iyi günler. Şirkete de haber verdim. Hazır mıyız? Çıkıyor muyuz?
Hı hı. Asya'cığım, çok şanslısın biliyor musun? Bugün bütün gün Zehra ablanla olacaksın.
Yaşasın, Zehra ablam beni parka götürecek.
Ya sen çok mu sevindin? Hı? Ben de gel.